Akçakoca ilçesinde Sapak mevkiinde Mustafa Akgün'e ait bahçe mobilyaları yapan atölyede yangın çıktı. Edinilen bilgilere göre Mustafa Akgün atölyede çalışırken atölyenin jeneratörü kısa devre yaptı. Etrafta bulunan ahşap malzemenin tutuşmasıyla yangın kısa sürede büyüdü. İtfaiye ekiplerinin kısa sürede müdahale ettiği yangında atölyede bulunan makina ve malzemeler yanarak kullanılamaz hale geldi. Yangında maddi hasar meydana gelirken polis ekipleri yangınla ilgili inceleme başlattı.